Merhaba arkadaşlar. Bugün size minişlerimi tanıtacağım. Bu da en sevdiğim mor kuzum. Açık kahverengi pony bu da. Siyah kulaklı beyaz tavşanım. Pembe ceylanım. Turuncu kulaklı beyaz tavşan. Tatlı kahverengi tatlı kedim. Maymunum. Makyajlı güzel kedim. Turuncu saçlı kahverengi tavşanım. Beyaz ve siyah pandam. Kahverengi tavşanım. Açık kahverengi güzel köpeğim. Açık ne? Uzun kulaklı köpeğim. Uzun kuyruklu maymunum. Mavi gözlü köpeğim. Siyah köpeğim. Tatlı köpeğim. Sarı saçlı köpeğim. Kıvrık kuyruk maymunum. Şuna var. Kuşlardan devam ediyoruz. Bu bir ayakkabı sukişi. Bu bir Hello Kitty'li dondurma. Bu bir çilek. Bu bir at. Bu bir pasta. Bu da bir şato. Videom bitti. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Beğenmeyi unutmayın.